Koş. Koş. Ama atamıyorum ben onu işte. Kayamıyorum. Seninki kaç karış? <laughs> Beş karış kanka. Aile boyu. <laughs> Okey bak böyle koşarken bunu yapacağım. Okey tamam bak şimdi izle nasıl geçiyorum bu kadını. Dur kız manyak niye bırakıyorsun? İzliyor musun? İzle, izle. Aa bu kadarmış ya. Arada bir kaymayı da kullanmak gerekiyormuş. Bunun için ay bir eziyet çekmişim o kadar. Anasını satayım. Vallahi billahi ya bu neymiş ya? Evet. Şimdi. Ananı avradını. Oğlum bu çok korkunç lan. Bu neymiş ya? Aa daha da var oralara bakıyor bak. <laughs> Boynuma dola. Kanka bunun boynunu dolayım sana. Aa gidiyor. Ruh hastası. Ha, ben kaldım burada bu arada. Şuraya zıplayacağım değil mi? Evet. <laughs> Ömür boyu yeter. E sonra? Tamam oraya git gitmeyeceğim değil mi? Kamera dönmediğine göre gitmeyeceğim. Hmm.
Tırmanamıyorum. Merdiveni mi oradan kurtaracağım acaba? Ya bizim kızı da çaldılar. Nine bu da değil. Ee, ben yine burada sıkıştım galiba. Oyunun seslerini açmamışım. Buraya tırmamda bir amaç yok. Tırmamda. Peki şuna tırmanıp buraya tutunup kız kenara geçme falan yok. Burada bir şeyler var gibi. Geçersin kız buradan. Bunu da mı çekmem gerekiyor? Dur. Bunu tam olarak... Ha, kapıya, okey. Tamam. Ayıktım şimdi. Şu öğretmen gerçekten çok zorladı ya bu arada. Geliyor yine. Şişeleri devirirsem kadın gelecek.
E, ne oldu şimdi? Dur bir de diğer tarafa bakalım. He, koşma sesi çok tatlı. Pıtır pıtır. Oh. Gerçekten karışık bu arada. Ne oluyor be? Bunun kafasında niye öyle bir şey var? Satranç mı kapışacağız lan? Ben seni filleyeyim mi? Şuradaki veziri alacağım galiba ben. Dur anam, kapıyı bir kapatayım ben. Peki yok mu ona dart fırlatmam? Yok, kapı yine açılıyor. Peki şu şişeyi devirmem <laughs> yok mu? Hepsini bir elleyeyim de emin olayım. Bir şey yapamadığımdan. Bu tekerlekleri var da. Nine yine Ya şu koltuktan nedense bir şey yapacakmışım gibi ama bir şey yapacak olsam önüme kapı koymaz herhalde ya. Yani düşünüyorum, öyleyse varım yani. Hmm. Aklıma gelmişken keyboard C T R L'yi C'ye alayım ben. Aynen. Ama ben ne yapacağım bulamadım bu arada ya. Az önce bir tutmuş gibi oldun kız. Yok. Ya şu veziri net indireceğim bu arada. Nasıl indireceğim? Dur. Checkpoint'ten bir başlayalım tekrar. Hayır, buradan ne- nereye gideceğimi de bilmiyorum. Ulan burada yol varmış ya. Ha, bunu da indireceğim. Kızım her şeyi niye kırıyorsun? Hmm. Kralın yanında vezir mezir falan filan şekli de.
Veziri buraya koyacağım. Şey şahı pardon. Şahı oraya. Aa, sandalye buldum. Vallahi sandalye buldum. Aha sapan. Ama sen bunların hiçbirini niye almıyorsun kız? Benim bunu almam için bir yükseltiye ihtiyacım var da. <laughs> Yükselti yok anasını satayım. Kapıyı tekrar bir kap. Tam kapatabiliyor muyuz kapıyı? Bak. Dart almaya çalışacağım. Nine. Şu at bir kere offside ya. At var mıydı? Tabloda at yok. Ulan tut çek bari bir şey yap. Aa, aa. Ne attı o? Bence mevzu dartlarda gibime geliyor da. Dışarıda bir şey var mı?
Şimdi şöyle düşünürsek A'da olacak. Dur bakayım. O zaman bunun üstüne çıkabiliyorum. Bunun üstüne çıkabiliyorsam dur, çözüyoruz yavaş yavaş. Ona değil, ona değil, ona değil lan. Al onu. Bu hangisi neydi? Karşı karşıya olacaklar değil mi? Evet. Aralarında bir kare gösteriyor ama yani bu. Kalede şu olacak. O zaman. Yani bu hesaplamaya göre. Bunu almam kaldı bir tek. Ha, buna zıplıyormuş lan. E az önce zıpladığımda niye zıplamadın? Allah aşkına. <laughs> Oyun bozuk. <laughs> Ya bu nerenin anahtarıydı? Bu arada benim... Alsana kız. Ha? Benim sapan dediğim şey köpek boku muymuş? <laughs> Yo, sapan lan bildiğin. E bu anahtar nerede? Ben unuttum ki onu buraya odaklanmaktan. Buralarda anahtar yok değil mi? Bence buranın değil ya. Aşağıda mıydı? Sakin ol kız. Evet. Oh, ne uğraştırdı be.